Merhaba değerli izleyicilerim, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere Erkan Meriç ve Hazal Subaşı çiftinden güzel görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Güzelliği ve muhteşemliğiyle sevilip seçilen çiftlerin en güzel fotolarını izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.